Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bu benim 3. videom olacak. Artık böyle 3. 4. 5. videom falan girmeyeceğim. Normal gireceğim arkadaşlar. Hemen buradan etkinliklerimizi alalım. Şuraya alalım şunu. Evet. Bugün sizlerle beraber ben bu arada bir önceki videomda size şey demiştim. Ben 115.000 olurum demiştim. Pardon, 11.500 olurum demiştim. Ve oldum arkadaşlar. Sonraki hedef mega kutu. Mega kutuyu da böyle 4-5 videodan sonra kasarız ya da daha az sürede kasarız. Çünkü ben videoları bitirdikten sonra da oynuyorum arkadaşlar. Neyse hemen geçelim.
Time to brawl.
Şöyle birinci kutu. Şöyle ses kıssam biraz daha iyi olur bence. Yani böyleyken daha iyi bence. 8 bit bana bulaşma, bana bulaşma. Bak ben sana bulaşırım. Sen bana bulaşma. Çünkü ben efsaneviyim kardeşim bildiğin gibi. Hemen. Ay sen bana bulaştın mı? Orada yok mu Tara? Allah aha oradaymış. Az önce vuramadım, yok zannettim. 8 bit bu arada şurada saklanıyor. Onu görmedim demeyin. Aa, saklanmıyor. Şuradaymış. Allah. Allahu Ekber. Bak kardeşim. Leon anlaşabiliriz. Leon ama Leon'la birlikte anlaşabilir ama o anlaşmak istemiyor. Artı 2. Bu arada arkadaşlar şey yapalım. Bir kez Amber'ı deneyelim mi? Hadi deneyelim.
Ben bu arada Amber'ı çok seviyorum. Amber diyorum ben. Nasıl okunduğunu siz daha iyi bilirsiniz. Ben Amber diye söyleyenler var ama İngilizce'de Amber arkadaşlar. Amber. Ve bu Amber tüm karakterleri alan bir karakter yani. O yüzden bayağı iyi. Aga benzin atıyor karakter. Daha ne istiyorsunuz ya? Ben şey diyorum, Amber'ın gelmesi çok kötü olmuş. Çünkü tüm karakteri aldığı için artık insanlar kupa kasılmaya başladı. Yani canımı sıkmaya başladı şu Amber. O yüzden şu adamı alamadım. Bence bu böyle şey yükü dolma barı keşke öyle olmasaydı. Ben onu sevmedim pek arkadaşlar. Şöyle ben şey yapmasını beğendim. Benzin. Neyse arkadaşlar, hadi hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar ben girdim hesaplaşmaya. Bibi'yle girdim bu sefer. Ve ondan sıkıldım. Poco Poco Poco. Vurdum sana. Sen benim gazabıma uğradın ama. Kaç kaç gel. İnternetim çok kötü arkadaşlar. O yüzden şey yapacağım. Videoyu keseceğim. Babamın internetine bağlanacağım. Şu an modemden oynuyorum ve gerçekten çok kötü çekiyor. Hadi biz de yapalım. Ama kaçmasana El Primo. Aha vurdum kere. El Primo şu anda var ya. <laughs> Aha öldük öldük öldük. Tamam. Gerçekten internetim çok kötü arkadaşlar. Modem gerçekten çok kötü çekiyor. Bilmiyorum siz rahatsız oluyor musunuz arkadaşlar modemden ötürü. O zaman ben bir mobil veriye bağlanıp tekrar geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi babamın internetine bağlandım. Şöyle kapıyı da kapatayım. Arkadan ses geliyor çünkü. Siz rahatsız olmayın. Katıldım babamın mobil verisine, yani bağlandım. Şimdi devam edebiliriz. İnşallah iyi çeker babamın mobil verisi de. Benim mobil veri paketim bitti arkadaşlar. Onun için kullanamıyorum.
Babamınki de aynı. Acaba benim telefonda da mı bir sorun var? Yok, babamınki iyi. Babamınki bizim mobil şeyden ben daha iyi. Ama bak Colette, seni Spike'la evlendirebilirim bak. Yani o yetkiye sahibim. Spike benim eski sevgilimdi. Bu arada şu anda yalan söylüyorum arkadaşlar. Yani gülelim diye. Aha, aha, aha. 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 Aha da öldük. Arkadaşlar biz herhalde kazanmayacağız. Bak ben buradan rastgele yemin ediyorum. Rastgele buraya. Sonra rastgele bir yere sıkacağım. Hangi karakter gelirse. Gözlerimi yemin ediyorum kapattım arkadaşlar.
El Primo is here.
Aa, El Primo geldi. El Primo'yu seçmem çok kötü oldu. Pardon, seçmem dedim, yanlışlıkla dedim. Yani gelmesi çok kötü oldu. Çünkü rütbesi bayağı düşük bir karakter. Yani daha da çok düşecek. Yıldız gücü olan da bir karakter. El Primo, El Primo vs atalım gel. Ama kardeşim ben kazanırım ki. Yani benle El Primo vs'sine gelmeyin arkadaşlar. Eğer beni öldürürseniz şunu bilin ki ben de sizi öldürürüm. Ya şu sesi daha fazla kısamaz mıyız? Hatta dur lan. Oyunun müziğini kapatalım. Ses efektleri kalsın. Arkadaş isteklerini de şimdi aktif etmeyelim. Ama böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Hemen böyle şey girsin oyuna. Ben en iyisi şey yapayım arkadaşlar. Bir dahaki videomda sağlam stabil bir internet bağlantısı ayarlayayım. Çünkü böyle olmayacak arkadaşlar. Bay bay. Sorry. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar ID'mi vereceğim. Oradan beni ekleyip oynayabiliriz. Benimle oynarsanız sizi satmam, yük salarım arkadaşlar. Botları da size salarım. Ama 8 bit çok ortada kaldım ya. Vallahi şu anda 8 bite üzüldük. Yak aga. Yak yak yak. Şey için yakalım. Şimdi de Nani için yakalım. Şimdi kim için? Şey için, Emz için yakalım. Şimdi de Piper için yakalım mı arkadaşlar? Gel. Piper için yakmayalım arkadaşlar. Ama Piper gidersen gaz öleceksin.
Ay onun da şey var. Nasıl söyleyecektik arkadaşlar? 160 bin puan hasar ver varmış El Primo'yla. Wow, iyiymiş. 10 dakika olmuş. Bence biz bitirelim arkadaşlar videoyu. Hadi bitirişi de neyle yapalım? Hadi bitirişi de Mortis yapalım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan like, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bir haftanız kaldı. Dediğim gibi çekilişimiz var. Bu hesabı size vereceğim aranızdan bir haftada. Yani 2 haftada 20 abone olsaydık eğer bu hesabı size verecektim arkadaşlar. Ama maalesef veremeyeceğim sanırsam. Bir haftada 20 abone olmamız birazcık güç doğrusu. Siz yaparsınız ama ben size inanıyorum. Takipçilerim bence bunu yaparlar arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Mortis bir sizin için dönsün.